Çığlık çığlığa uçuveriyor zaman. Biz de koşturuveriyoruz nedensizce. Sanki bir filmde figüran ya da başrol oynuyoruz. Ve bir gün biliyoruz ki sönecek oyun ışıkları sahnemizden, sonunda ne kalacak bize en güzel anılardan başka. Sessiz sedası düşüveriyor zaman kuruyan yaprak misali. Elimizdekini alıp götürüyor da yine peşinden koşuyoruz mecburen. Hiç acımıyor zaman yaşattıklarından. En iyi öğretmendir bazen hayat öğretmenidir zaman, ders verir hatalarından. Sonunda ne kalacak bize gözyaşından, sabırdan başka. Dönüp bakınca geçen yıllara, çoğu anıları silmiş zaman. Karanlık bir oda yapayalnız bırakmış sonunda. Bazen aşık eder insanı, kalbimizden vurdurur. Bir de dost bildiklerimizi sırtımızdan. Sonunda ne kalacak bize kırık dökük gönülden başka. Bir bakmışsın ki seni beyaza bürümüş zaman, karlar yağmış saçlarına. Uzaklardan seni çağırır belki bir hata, belki de bir hatıra. Dönüp bakma arkana hüzünlenirsin, gözyaşların damlar avuçlarına. O tren gelmez bir daha bilirsin, bir umut beklersin boşuna. Ne kalacak sonunda bize eyvahlardan başka. Prangalar vurur ayaklarına, kelepçe takar yüreğine zaman. Hüzünlü şarkılara mahkum eder seni. İki kelimeyi bir araya getiremediğini sanırsın ama gün olur seni şair eder, yazar eder. Sonunda ne kalacak bize sayfalar dolusu şiirlerden, şarkılardan başka.